Merhaba sevgili takipçilerim. Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok güzel, harika bir model çalışacağım. İplerimi tanıtayım. 3009 sarım, 269 yeşilim, kırık beyazım, leylak rengim, leylak rengimin no'su çıkmadı arkadaşlar. İplerim oyalı suni ipek iptir. İğne oyası fular sayfası Hediye Hanım'dan temin ediyorum. Kapıda ödeme mevcuttur. Güvenle sipariş verebilirsiniz. Bu arada kızlar, kanalıma abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu benim elimde başlı bir yazmam. Birlikte yapalım alt yolumuzu, sonra modelimizle devam edelim. Arada 6 tane, pardon 7 tane kuyumcu kafesim var. Elimdeki iğnem küt iğne. Şu şekilde zürafamın üstü aldım ve indim. Ve 2 tane zürafa yapıyorum. 1 ve 2. Tekrar bir tane zürafa yapıyorum. Üste alıyorum. Ay, masamı salladım. Ve yandaki zürafamın içine iniyorum. Alt yolumuz çok kolay. Bir o kadar da gösterişli oluyor arkadaşlar modelimiz. Dediğim gibi arada 6 tane kuyumcu kafesi, 2 zürafa, tekrar yine 6 tane kuyumcu kafesi, pardon 7 tane, hep aklımda 6 var. Bakın 3 oldu. 4, 5.'yi yapıyoruz. 5, 6, yapmadan da hemen 6 dedim. 6.'yı yaptık.
Ve 7. 7'yi üste almadan hemen yana geçiverdim bakın. 7'yi yaptık. Yine 2 tane zürafa yapıyoruz. Şimdi yeşil ipimizi iğnemize takalım. Ben böyle ilerleteceğim için yeşil ipimizi iğnemize taktık. Yeşil ipimizi iğnemize taktık. Şu şekilde buraya bağladık ve yanındaki zürafanın içine geçerek buraya bir köprü yaptık ve iki kat oldu ipimiz. Alt ipimizi kullanıyoruz. 0-1 geçiş yaptım. Küçük bir kiprik yapıp üste aldım ve tekrar tepesine küçük bir kiprik yaptım ve köprümüzün içine indim. Tekrar üste aldım. Yine bir küçücük kiprik yaptım ve indim. Tekrar üste aldım. Bu şekilde 4 tane olacak. Dördüncüyü de yapıp yaprağımızı bitirdik. Şimdi tekrar indik. Ayrı bir kiprik yapıyoruz. Kipriğimizi üste alıp çiçeğimizin yuvasını hazırlamış olduk. Ve tekrar yuvamızın içine indik. İsterseniz kesebilirsiniz, isterseniz de şu şekilde inebilirsiniz. İndik ve tekrar yuvamızın içine 0 geçiş sağladık. Ve buraya da aynı şekilde 4 kiprikli bir yaprak yapıyoruz.
Sıfır çekersek yerimiz olur. Tekrar üste aldık. Bir kiprik yaptık. Tekrar indik. Tekrar üste aldık. Bir kiprik yaptık. Tekrar indik. Sonuncu kez de yapıyoruz. Yuvamızın içine iniyoruz. İndik. Elimizle bir güzel çektik ve kestik. Şimdi sarı ipimizi iğnemize takıyoruz. Yaprağımız hazır. Evet, şimdi sarı ipimizi elimize alıyoruz ve buraya 4 tane sık iğne yapıyoruz. 1 2 3 ve 4. Şimdi kırık beyaz ipimizi iğnemize takalım. Kırık beyaz ipimizi iğnemize taktık ve buraya bir köprü yapıyoruz. Şu şekilde bu tarafa da geçiyoruz. Çok büyük olmasına gerek yok. Şu ipimizi aynı seviyeye gelene kadar çekiyoruz. Bakın. Ve içine sıfır geçiş yapıyoruz. Ve orta büyüklükte bir kiprik yapıyoruz. Çok büyük değil, bakın. Üste aldık. 3 tane küçük kiprik yapıyoruz. Küçük dediysem bir o kadar küçük. Tabii siz büyük istiyorsanız büyük kiprik de kullanabilirsiniz. 3 tane yaptım ve yuvamın içine indim. Bu şekilde kaç tane alırsa dolduruyoruz.
1 2 ve 3. Tekrar 3 oldu. Şöyle geriye alır gibi 4 oluyor. 2 3. Tek düğüm çalıştığım için ipim açılma yapıyor. Tek düğüm çalışmadığım zaman da kiprikler sağa sola dönüyor. Sayalım. 5 olmuş. Bir tane daha sıkıştıralım şuraya. Ve çiçeğimiz hazır. Şimdi bunu da yuvamızın içine inip bir güzel çekip keselim. Bu ipimizi de dibinden keselim. Ben bu şekilde birkaç tane hazırlayıp hemen geliyorum. Ve final arkadaşlar, bakın şunun güzelliğine. Ben çok severek ve beğenerek çalıştım arkadaşlar. Çok da zevkli yapması. Yapın, sayfalarınıza koyun. Müşteriler değişik modelleri çok seviyor. Bakın çok da kolay, herkesin yapabileceği bir şekilde.
Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.